Biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu aslında Cumhurbaşkanı adayı olmak için ufak partilere milletvekillikleri verdi.
Verdi.
Ve biliyorsunuz küçük partilere otuz dokuz milletvekili verildi.
Evet.
Şimdi Sayın Akşener bir açıklama yaptı. Aslında bu bilinmiyordu. Kendisine altmış milletvekili teklif ettiğini anlattı. Dinleyelim lütfen.
Bunlar bilinsin istiyorum çünkü çok dedikodu var. Mesela Kemal Bey geldi bize, hatta evime geldi seçimden önce liste mevzusunda altmış milletvekili verelim size dedi. O, hepimiz cümbür cemaat ortak girelim dedi. Dedim ki ya ben bunu mümkün değil yapamayız. Çünkü biz ayrı gireceğiz. Yani oradan tokat ye, buradan tokat ye. Ben bunun için bu partiyi kurmadım ki.
Evet, Sayın Kılıçdaroğlu sırf bir problem oldu.
Seste zannediyorum bir problem oldu herhalde Meral Hanım'da. Ondan özür diliyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, teknik bir sorun var zannediyorum.
Hı hı, evet.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu sırf Cumhurbaşkanı adayı olmak adına aslında C H P'yi güçsüzleştirmiş değil mi? Bunu görüyoruz. Yani sürekli milletvekillikleri dağıtılmış, teklif edilmiş. Yeter ki ben aday olayım demiş. Anlaşılan o.
Şimdi bir kere e, özellikle burada Cumhuriyet Halk Partililerin e, Sayın Akşener'e teşekkür etmesi lazım. Niye? Bugün İYİ Parti kırk dört milletvekili çıkarttı benim bildiğim kadarıyla. C H P altmış milletvekili vermiş. Hadi iyisiniz C H P'liler, on altı milletvekili yine size kalmış. Yani normal şartlarda <laughs> Sayın Kılıçdaroğlu'ndan hatırlarsınız. Diğer siyasi partilerde işte gelecek şu bu vesaire otuz dokuz tane milletvekili almışlardı. altmış milletvekili de e, Sayın Akşener'e teklif etmiş. Şu andaki duruma göre bakıyorum on altı milletvekiliniz cepte kalmış. Bence yatın kalkın Sayın Akşener'e bu noktada özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki o hangi seçilemeyecek noktadan sonra seçilip gelen on altı milletvekili varsa dua etsin. Sayın Akşener ya kabul etseydi Duygu Hanım? Gitmişti on altı milletvekili daha.
İnanılır gibi değil.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni babasının çiftliğine çevirmiş.
Hediye dağıtır gibi böyle.
Veriyor da veriyor. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz. İnsanın hakikaten gülesi geliyor. Allah kimsenin başına böyle bir genel başkan vermesin. Gerçekten çok üzücü bir durum.
Değişik bir siyaset anlayışı.
altmış milletvekili vermiş. kırk dört milletvekili almış. Bakar mısınız öngörüye?
Parti güçsüzleşiyor, giderek eriyor.
Görüyorsunuz. İşte Ali Babacan da demek ki Ahmet Davutoğlu da ya Allah korusun bunlar ülkeyi yönetseler her gelen bu ülkeden ne alırdı götürürdü. Biz bunu düşünelim. Kendi koltuğunu korumak için Kılıçdaroğlu neleri verirdi bilemiyorum. Tabii ki bu şunu getirecek. Vatandaş bu gördüğü atmosferden sonra yerel seçimlerde baktı ki Sayın Kılıçdaroğlu'ndan kurtulamıyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak için şimdi ben C H P'lilerden şunu duyuyorum. Yerel seçimlerde C H P'ye oy vermeyelim yoksa Kılıçdaroğlu gitmeyecek diyorlar. Şimdi yerel seçimlerde eğer Sayın Kılıçdaroğlu şu andaki mevcut belediyelerini tekrar alma gibi bir durum olursa, bana göre çok mümkün olacak bir durum değil ama alma durumu olursa koltuğunu sağlamlaştıracak. Alamazsa gidecek. Vatandaş şimdi az çok bunu da tartmaya başladı. Buna göre de bir oylama yapacaklar seçimde.
Yani şimdi aslında C H P'lilerin C H P'ye oy vermeyeceğini ifade ediyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Peki, şimdi devam edelim.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu Bir kulis bilgisi aldık ama tabii milletvekili olduğum için onu ben paylaşmayayım. Sonra bir ara size söyleyeyim. Belki siz paylaşırsınız.
Peki ben paylaşayım o zaman, sizden alayım onu.
Genel başkanlık için birisine bir teklifte kendisi bulundu.
Öyle mi?
Evet. Bu isim gizli bir isim. Ve bu isim Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık teklifini kabul etmedi.
Bizi şaşırtacak bir isim mi?
Kabul etmedi ama bu isme tekrar ikinci kez gideceği söyleniyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak biz de göreceğiz.
Bakalım bu bilgiyi alıp izleyicilerimizle paylaşacağım ben de.
Evet.